C H P'liler yaktı. Akşamın, e, e, akşamın diyorum, sabahın manşeti böyle sayın seyirciler. Beni C H P'liler yaktı diyor gazetem bugünkü manşetinde. Yolsuzluktan tutuklanan eski Beykoz Belediye Başkanı Köseler cezaevinden yazdığı mektupta partisini yerden yere vurdu. C H P'deki rüşvet çarkını anlatan Köseler, bana kumpası içimizdeki yöneticiler kurdu demiş. yirmi yedi Şubat'ta ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla tutuklanan Köseler, Beykoz halkına hitaben yazdığı mektupta partisine isyan etti. C H P tarafından kendisine kumpas kurulduğunu ifade eden Köseler, genel merkezin kendisini görmezden gelmesini ve savunmamasını eleştirdi. Köseler şöyle devam etti. Bu kumpası kurgulayanlar kendi içimizden, beni bu noktaya getiren grup ilahi adaletle hak ettiğini bulacaktır. Özlem Vural ve bazı meclis üyeleri emanete sadık kalmadı. Dışarıdan gelen akıl hocalarıyla hareket ettiler, liyakatsiz atamalar yaptılar demiş sayın seyirciler. Yeni belediye başkanı Özlem Vural, daire başkanları ve C H P'li meclis üyelerini yolsuzluk suçlamalarına maruz kalan Köseler, yazdığı mektupla hem partisini hem de çalışma arkadaşlarını arkadan hançerlemekle suçluyor sayın seyirciler. Durum bu. Durum bu. Hemen bu haberin altında Soytekin'den para kulelerini ifşası, ifşaatı demiş. İ B B şirketlerinden yasa dışı para topladık. Ben demiyorum efendim, Soytekin diyor. İmamoğlu'nun gizli kasası Adem Soytekin'den bahsediyoruz. C H P'deki para kuleleri operasyonu ifşa oldu. Paraların İ B B iştiraklerinden yasa dışı toplandığını belirten Soytekin, makbuzların sahte olduğunu ve talimatı İmamoğlu'nun verdiğini söyledi demiş İ B B ile ilgili olarak. Peki İzmir'deki durum ne? Tunç Soyer'den eşine kırk iki milyonluk kıyak haberi var mesela. İzmir'deki yolsuzluk soruşturması genişliyor. C H P'li belediyelere çöken Çevlok'un ortakları e, firarda. E, Tunç Soyer'in eşi Neptün Soyer'in başkanı olduğu kooperatife kırk iki milyonluk ihale verildiği ortaya çıktı denilmiş haberde sayın seyirciler. Evet. Devam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.